Heißeste Favorit für den Bundesvorsitz heißt
Almanya'da Hür Demokrat Parti'nin Genel Başkanlığına Sağlık Bakanı Philipp Rösler getirildi. FDP Genel Başkanı ve Dışişleri Bakanı Guido Westerwelle'nin Mayıs ayındaki kurultayda genel başkanlığa yeniden aday olmayacağını açıklamasının ardından partinin yönetim kurulu ve eyalet başkanları Rösler'in bu göreve gelmesi konusunda anlaştı.
Strukturierte und couragierte liberale Kraft in Deutschland bleiben.
Rösler'in kurultayda genel başkanlığa aday olacağı hükümeti ise Sağlık Bakanlığı'nın yanı sıra Başbakan Yardımcılığı görevini de alacağı, kabinede başka değişiklik olmayacağı ifade edildi.
Rösler wäre dann auch der Vizekanzler.
Dışişleri Bakanlığı görevini sürdürecek olan Westerwelle de parti yönetimi ve FDP Federal Meclis Grubu'nun toplantısında yeni yönetimde yer alacak kişilerin başarılı olacağını ifade etti.
Wir ermutigen die Kräfte auch in der Türkei, diesen Reformprozess auch weiter fortzusetzen. Das, was jetzt entschieden wurde, das ist auch aus europäischer Sicht ein bedeutender Schritt.
FDP kurultayında seçilmesi durumunda partinin 13. Genel Başkanı olacak olan Rösler, 2005 yılından bu yana parti yönetiminde yer alıyor. Daha önce FDP Aşağı Saksonya Eyalet Başkanlığı, Eyalet Meclis Grup Başkanlığı ve Eyaletin Ekonomi Bakanlığı'nı yapan Rösler, 2009 yılındaki genel seçimlerden beri Almanya Sağlık Bakanlığı'nı yürütüyor. Vietnam kökenli Rösler, Yeşiller Partisi eş başkanlığını yürüten Cem Özdemir'in ardından Almanya'da göçmen kökenli ikinci parti başkanı oldu.
Der Bundesminister für Gesundheit, Dr. Philipp Rösler.
Westerwelle, Baden-Württemberg, Rheinland-Pfalz ve Sachsen-Anhalt eyaletlerinde yapılan seçimlerde FDP'nin kötü sonuçlar almasının ardından parti içinden gelen eleştiriler üzerine genel başkanlığa yeniden aday olmayacağını açıklamıştı.
Ich führe es, so wahr mir Gott helfe. Bundesminister für Verkehr, Bau und